Evet sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz selamlaşma. Günlük selamlaşmanın işaret dilindeki. Önce merhabadan başlayalım. Merhaba. Bu zaten her zaman yaptığımız şeydir. Merhaba. Günaydın. Günaydın. Günaydın'ın iki tane gösterimi var. Bir, şu şekilde günaydın. İkinci gösterimi ise şu. Günaydın. Günaydın. Bu aynı zamanda güneşin doğuşu da demek. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi geceler. İyi akşamlar yaptığımız zaman iyi akşamları şurada yapıyoruz. İyi geceleri gözlerimizin önünde. İyi geceler. Nasılsın? Nasılsın? Ya da sadece bir elle de yapabiliriz. Nasılsın? İyiyim. İyiyim. Hoş geldin. Ya da hoş geldin. Tam tersine hoş buldum. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoşça kal. Hoşça kal. Memnun oldum. Memnun oldum. Teşekkür ederim. Teşekkür yaptığımız zaman böyle karşıya atıyoruz. Teşekkür ederim. Aynı zamanda lütfen. Lütfen dediğimiz zaman mimik değişecek. Lütfen. Tebrikler. Tebrikler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun dediğimiz zaman yüzümüzü biraz buruşturuyoruz. Geçmiş olsun. Allah'a emanet ol. Doğum günün kutlu olsun. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. İyi yolculuklar ya da iyi yolculuklar. Kandiliniz mübarek olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet olun.